Arkadaşlar merhabalar. Binance'ın yeni bir etkinliği var. Tabii ki bu etkinliği anlatmadan önce şunu öncelikle belirtmem gerekiyor. Malum Binance'a web üzerinden girdiğinizde eğer T R ise bu etkinliği maalesef göremeyeceksiniz. İngilizce olması gerekiyor. Aşağıya linkini de bırakabilirim istiyorsanız. Şu şekilde Binance Saving İngilizce olarak görmüş olduğunuz üzere bu ekran açılabiliyor. Aynı şekilde telefondan da Auto İngilizce, tabii ki yine bunu da belirtmekte fayda var. Auto Invest butonuna tıkladığınızda bu ekran gelecektir. Bugün bundan bahsedeceğim sizlere. Auto Invest kısmında arkadaşlar diyor ki hani geleceğe yatırım yapın ve elli bin dolarlık B N B havuzundan faydalanın. Rakam küçük aslına bakarsanız çünkü bayağı bir katılımcı bu tip şeylere katılıyor ve siz de tabii ki deneyebilirsiniz. Almayı düşünüyorsanız ya da bu özelliği öğrenmek için aslında ben bunu anlatıyorum. Aynı zamanda hani bir elli bin dolarlık da B N B havuzundan bir pay alabileceğinizi bilin diye anlatıyorum. Bilginiz olsun. Şimdi burada yapacağımız iş şu. Öncelikle bugün yedi Aralık'la yirmi bir Aralık tarihleri arasında gerçekleşecek bu etkinlik arkadaşlar. Ve, e, etkinlikte minimum on dolar ya da on baslık arkadaşlar, e, otomatik yatırım planı oluşturmanız gerekiyor promosyon süresi boyunca. yirmi altı on iki yani yirmi altı Aralık tarihine kadar beş tane başarılı günlük otomatik yatırım satın alma işlemini tamamlarsanız başarısız olanlar bu işlemlerde tabii ki promosyondan diskalifiye edilecek. Ve promosyon süresi boyunca mevcut otomatik yatırım planlarından herhangi birini kaldırmayacaksınız arkadaşlar. Bunu da belirtmekte fayda var. Yani bunun önüne de şu şekilde geçiliyor. Atıyorum ben günlük hemen beş tane vereyim. Her gün beş tane çekilsin on dolar. Ondan sonra hemen ben bunları iptal edeyim ama airdrop'tan faydalanayım. Yok öyle bir şey diyor kısacası size. Bunun da bilgisini vermekte fayda var arkadaşlar. Katılımcılar birden fazla otomatik yatırım planı oluşturabiliyor. Aynı şekilde otomatik yatırım planı satın alımlarında spot cüzdandan veya esnek hani flexible olan yatırım kısmı var ya, oradan da finanse edebiliyor. Aynı şekilde, e, satın alımlarını garanti etmek için yeterli bakiyenizin de bulunması gerekiyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi burada nasıl yapacağımızı zaten anlatıyor şu kısımda. B N B, Bitcoin ve veya Ethereum alabiliyorsunuz. Bunu belirtmekte fayda var. Şartlarda da e, ödül etkinlik bittikten sonra iki hafta içerisinde B N B'de dağıtılacağı belirtiliyor. Bunda cüzdan işlem geçmişi dağıtım kısmında gözlemleyebilirsiniz. Yani cüzdan, tamam mı, şu kısma geliyorsunuz. Bu kısımda işlem geçmişine tıklıyorsunuz. Ödüller yansıdığında nerede göreceğinizi gösteriyorum. Ödüller yansıdığında size bunu gösterecek arkadaşlar burada, tamam mı? Dağıtım kısmında.
Olay aslında bu ve bu kadar. Hani yapılacak, yapılacak bir şey yok. Şimdi burada yapmamız gereken işlemi ben size anlatmaya çalışacağım bugün. E, dileyen tabii ki katılabilir. Hani birikimli hesaplar vardır ya, bankaların falan yaptığı, bunun gibi düşünebilirsiniz. yirmi altısına kadar bu etkinlik devam ediyor. Yani önümüzde yirmi gün var. Bu ekranda bunu tabii ki telefonda dediğim gibi Auto Invest kısmından da gerçekleştirebilirsiniz. Web üzerinden ben anlatıyorum malum. Burada diyor ki işte bir üç yıllık, bir yıllık, altı aylık, üç aylık periyotlarınızı seçebiliyorsunuz ve burada bu invest miktarı, işte şu anki mesela spot değeri falan filan size ne kadar kazandıracağını belirtiyor. Tabii ki bu buradaki R O I miktarı değişkendir. Bunu da belirtmekte fayda var. Burada öncelikle mesela B N B alacaksınız. Create a plan diyorsunuz. Create plan dediğinizde ne kadar almak istiyorsunuz? Tamam mı? Ne kadar almak istiyorsunuz? Mesela atıyorum on dolarlık almak istiyorum. Her gün, her hafta, haftada bir, tamam mı? İşte aylık. Burada bunları belirtiyorsunuz. Burada da saat, hangi saatler arasında alınmasını istediğini belirtiyorsunuz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şuradaki buton açarsınız. Flexible tuttuğunuz böyle günlük hani kazandıran birikimli hesap var ya, oradan da çekmeye imkan veriyor. Orada atıyorum U S D Tether'ınız varsa onu da kullanabilirsiniz diyebiliyorsunuz. Özellikle bunu ayı sezonuna girdiğimiz dönemlerde, periyodik dönemlerde tutmuş olduğunuz U S D Tether'la işte atıyorum dersiniz ki her hafta bana on dolarlık B N B al arkadaş, ben giremiyorum, orada da küçük küçük alsın diyorsanız eğer bunu kullanabilirsiniz. Bunun da bu şekilde bir avantajı aslında olabilir ilerleyen dönemlerde. Hani birikimli hesap gibi düşünebilirsiniz. Bankaların falan yapmış olduğu ya da işte sigorta şirketlerinin yapmış olduğu, bireysel emeklilik şirketlerinin yapmış olduğu gibi düşünebilirsiniz bunu. Şimdi ben, e, dediğim gibi bu ödüle de katılmak istiyorum. Yani zaten yirmi gün boyunca çekilsin on dolar, sıkıntı değil. Yani alınsın. E, doğal olarak iki yüz dolarlık bir rakam yapıyor. Ödül etkinlik falan dönemi bittikten sonra da çıkarım, ne olacak hani diye düşünüyorum. on gün tamam boyunca günlüğü seçtim. Burada confirm diyorum. Confirm dediğimde diyor ki yedi Aralık tarihinde saat on altıda, tamam mı? Benim buradaki yatırımım, e, açılmış olacak. Bakın şurada gözüküyor. Saat dörtte çekilsin arkadaşlar, yani on altıda çekilsin. Ondan sonra on dolarım çekildikten sonra nereye yansıyor bu B N B, nerede tutuluyor, bunları en azından göstermiş olacağız. Çünkü burada da size de bir küçük de olsa bir kazancı var. Tamam mı? Bakın mesela burada üç aylık, altı aylık, bir yıllık, üç yıllık falan seçenekleri var. üç aylık mesela tutarsanız yüzde on altı veriyor. Bilginiz olsun.
Evet arkadaşlar, saat dört demiştik. dört gerçekleşti. Bakın burada görmüş olduğunuz üzere ongoing diyor ve on dolarlık yatırımım buraya hemen, e, spot'taki U S D Tether'ımı aldı. Hemen buraya aktardı. Bunu ben ne olarak belirlemiştim? Günlük olarak belirlemiştim arkadaşlar. Dikkatini çekiyorsa. Şimdi günlük olarak yatırımım tamamlandı. Sıkıntı yok. Bu ertesi gün de aynı şekilde yapılacak. Ondan sonraki gün de yapılacak. Tamam mı? Buradaki etkinliğe katılabilmemiz için, e, ne diyordu mesela? beş kere yapmanız gerekiyor. Başa, e, ne diyor? beş, beş başarılı günlük otomatik yatırım, e, satın alma işlemini tamamlayın diyordu mesela burada. Bunu şu şekilde ben yine, e, ne yaparım? Mesela beş gün çekti mi günlük? Ondan sonra aylığa mesela dönüştürürüm. Aylık on on ke-, kesilmeye başlar. E, bu şekilde Auto Invest plan, planımı da gerçekleştirmiş olabilirim. Şunu düşünen arkadaşlarımız da olabilir. Ben giderim arkadaş on altısında günlük veririm. beş gün üst üste yaparım falan. yirmi birine de denk geldiğinde bitiririm. Ona dikkat edin arkadaşlar, olmaz. Çünkü yirmi altı on iki iki bin yirmi bire kadar beş başarılı günlük otomatik yatırım satın alma işlemi tamamlayın diyor. Yani yirmi altı Aralık'a kadar o uyanıklığı yapmayın. Haberiniz olsun. yirmi yedisinden sonra bunu iptal edebilirsin diyor istiyorsanız. Ama ben ne yapacağım? Günlük çekeceğim beş gün. on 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 toplam elli dolar. Ondan sonra şunu bir aylığa çekerim. Tamam mı? Tarihimi de belirlerim, saatimi de belirlerim, confirm derim. Kafam rahat olur. Şöyle mesela atıyorum ayın biri diyelim. Oluyormuş görmüş olduğunuz üzere. Bu şekilde değişiklik yaparım. Her gün on on çekilmez yani. Bizim de bir canımız var. Ama bu şekilde etkinliğe katılabilirim. Ama tabii ki videoda bu etkinliğe tabii ki hem etkinliğinden bahsediyoruz hem de bu, e, Auto Invest'in özelliğine özellikle değinmek istedim. E, hani böyle uzun vadede yatırım planına girip böyle küçük küçük ne bileyim Bitcoin olabilir, Ethereum olabilir, B M, B N B al-, işte almak isteyen olabilir. Trade'de falan böyle benim çok işim yok, ben küçük küçük biriktiririm diyen arkadaşlar için bu, e, değerlendirilebilecek bir şey. Burada tabii ki, e, işte üç aylık, altı aylık, bir yıllık ve üç yıllık olmak üzere, e, a-, ortalama tahmini kazanç oranları gösteriyor. Şurada da ben çekildikten sonra tabii B N B'de bir hareketlilik oldu. sıfır nokta sıfır dokuz mesela dolarlıkta bir kazancım şu an aldığım seviyeden, e, karımı da gösteriyor. Şimdi burada arkadaşlar wallet kısmına geldiğimizde bu nerede? Hani bunu aramak isteyen, arayanlar olacaktır. Ön kısmında olacak arkadaşlar. Buradaki hani flexible ya da işte bir aylık, üç aylık, altı aylık falan kilitlediğimiz yerlerin bulunduğu kısımda, ön kısmında görmüş olduğunuz üzere burada, e, benim, e, B N B on dolarlık spot hesabımdan alınmış B N B burada gözüküyor. Bunu arkadaşlar redeem deyip, e, istiyorsanız kapatabilirsiniz. Tamam mı? Maksimum hepsini seçersiniz. Alınan B N B miktarı. Şuradan da, e, dersiniz şey yapar ya da standart mesela.
Hemen de gerçekleştirebilirsiniz. Standartta da bir gün sonra, öğleden sonra yansıtır diyor. Yani günlük karı da verir, öyle yansıtırım diyor. Bu şekilde de aslında iptal edebilirsiniz. Bilginiz olsun. Web üzerinde gösterdim. Ee, bir telefon üzerinde de Auto Invest kısmı vardır. Oradan bu işlemleri gerçekleştirebileceğinizi söylemekte fayda var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Farklı, e, yine Binance farklı bir şey yaptı. E, bunu da en azından sizlere hem anlatma hem de etkinliğinden, e, bahsetme fırsatı oldu bu içerikte arkadaşlar. Bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.